Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dondurmalı irmik tatlısı yapacağız. Ocağımızı en kısa alıyoruz. yüz yirmi beş gramlık yağımızı tenceremizde eritiyoruz. Yapacağımız bütün işlemleri hep kısık ateşte yapıyoruz. Bu şekilde eritiyoruz. Üzerine bir buçuk su bardağı irmiğimizi ilave ediyoruz. Yine kısık ateşte dediğim gibi bunları kavuruyoruz. Biraz uzun bir işlem ama sürekli böyle kavuruyoruz. Karıştırmamız gerekiyor. Bu şekilde oluyor. Bu şekilde kavrulmuş olması lazım. Renginin bu şekilde dönmesi gerekiyor. Bir su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. Sıçramalar olabilir. Bu şekilde. Bir bardak sütümüzü ilave ediyoruz. Bir bardak şeker ilave ediyoruz. Şeker içinde eriyene kadar iyice karıştırıyoruz. Yine altını kısıyoruz. En kısa getiriyoruz. Hiç açmıyoruz. Biraz bunu bu şekilde demlememiz gerekiyor. Biraz daha karıştıralım.
Biraz demlenmeye bırakıyoruz. İrmiğimiz bu şekilde oldu. Kıvamı şu şekilde. Bunu biraz soğutuyoruz. Soğuması lazım. Soğuyan irmiğimizi kaselerimize alıyoruz. Kaselerimizi streç filmleyelim. Daha güzel çevriliyor. Bu şekilde oldu. İnceliğini göstereyim. Çok kalın yapmadım ben. Bu şekilde. Benim dört kase çıktı irmiklerim. Bu şekilde. Bunların içine şimdi dondurma koyacağız. Bu şekilde dondurmalarımızı koyduk. Sonra üzerlerini yine irmikle kapatacağız. Bu şekilde irmiklerimiz. Çevirdikten sonraki hali bu şekilde. Çok lezzetli bir tariftir bu. Denemenizi tavsiye ediyorum. İçini hemen göstereyim açıp. Bu şekilde oldu. Kanalımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.